Turp. İlaç da yok, gübre de yok. Su da yok. Yağmur suyuna yetişiyor maşallah. Zira ilaçsız, kimyasal gübresiz, doğal üretim. Osmaniye Düziçi. Tere, roka, turp, ıspanak, kömeç, maydanoz. İlaç da yok, gübre de yok. Osmaniye Düziçi. Çukurova'nın en doğusu arkadaşlar bura. Düldül Dağı'nın eteklerinde üretiyor. Zira ilaçsız, kimyasal gübresiz turpumuz arkadaşlar. Hani izleyen yok. Allah Allah. Turp turp. İlaç da yok, gübre de yok. Çukurova'nın en doğusu Osmaniye Düziçi'nde. Yarın Karkın Caddesi'nde, Kervan Fırını'nda gelin alın arkadaşlar. İlaç da yok, gübre de yok. Tamamen doğal üretim. Ne oldu? Şarjım bitti bunun ya. Allah'ım yarabbim. Şarjı bitiyor ya. Bir yayını yapatırız. Ay.